Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel böyle viral olan bir portakallı kek yapacağız. Şöyle bir adet portakalımız var. Yine annem mutfakta bu arada. Bu sefer benim mutfağımdayım.
Herkese merhabalar, hayırlı günler.
Bugün benim mutfaktayız.
Acı olmaması için şu başlarını sadece alıyoruz.
Evet. Kız kardeşim şehir dışından geldiği için annem ona özel şöyle güzel bir portakallı kek yapacak.
Çikolatalı.
Ne güzel koktu değil mi?
Hı hı. Portakal da çok tam mevsimi ya. Çok da suluymuş, güzelmiş.
Evet. Hı. Şöyle kabın içine alalım. Bir tane portakal yeterli zaten.
Evet. Portakal da çok güzel suluymuş.
Evet.
<clears throat> Zaten malzemeleri çok şey, hafif.
Hı hı, güzel oldu. Evet, hepsini doğradık bir adet portakalı.
Bir tane portakal. Bizim portakalımız biraz büyüktü.
Evet. Evet, şimdi de
Bir bardak toz şekerimiz var. Bunu da portakalın üzerine döküp bunlar ikisini birlikte şey yapacağız.
blenderdan geçeceğiz.
Evet.
Evet, hadi başlayalım.
Hangisi açılıyor da?
Şuradan anne. Gücü mü yetmiyor, ne yaptı acaba?
Dur.
Hı. Arkadaşlar hepsini şöyle yaptık. Bakın. Ay kamera tutamadım. Püre haline böyle getirdik portakal ve şekeri.
Evet.
İçerisine kaç yumurta kırıyoruz?
Üç tane yumurta.
Tamam.
Biz kek kalıbında yapacağız bugün. Tepside yapmıyoruz. Bu kek kalıbında daha güzel oluyor. Çünkü üzerine ben çikolatayla sos soslayacağım, şey yapacağım, süsleyeceğim. Üç tane de yumurta.
Tekrardan bızıklayalım.
Bu aşamada şey de yapayım ben. Ee, şekeri vanilini de dökeyim. Yumurta kokusu da olmasın. Şimdi bir daha bunu.
Evet. Oh, oh.
Şimdi biraz yağ, bana yağ. Bu aşamada da böyle tam dolu olmayan küçük bir su bardağıyla yağ koyuyorum. Çünkü bu kekin içinde yoğurt, süt yok arkadaşlar. Şimdi onu da ölçerek şey yapalım. Biz bardakla koyuyorum. Yoksa ben göz kararı yapacaktım. Şimdi ölçüsünü ben ona göre kaç bardak un kullandığımızı söyleyelim. İki pakette kaba, hamur kabartma tozu koyuyoruz. Bunu da unla birlikte katalım. Şimdi unu az geldi. Ben biraz daha un alayım. Tam toplam iki su bardağı un gitti arkadaşlar bu keke. Ölçtüm sizin için. Tarifini yapmak isteyenler olursa diye.
Ama her un bir değildir. Bunu da bilgilendirelim arkadaşlar. Yine siz ölçülü koyun. Yani güzel bir kek kıvamı olsun.
Evet.
Benim unum farklı, sizin ununuz farklı olur.
Yumurtadan da olabilir. Yumurta büyüklüğü küçüklüğü olabilir. Tamam. Şimdi oldu bu. Bu kıvamda olacak.
Evet arkadaşlar, biz şöyle bir kek kalıbı kullanıyoruz. İçerisini tereyağı ile yağladık. Böyle göstereyim. Siz de yağlayın. Kalıptan çıkmaz çünkü. Bu arada fırınımı yüz seksen derece alt üst olarak ayarladım. Fansız ayarda çalıştırın lütfen. Yoksa kurur kekiniz. Şu anda ısınıyor. Yani rahat bir altı yedi dakika boyunca ısınsın fırınınız. Sıcakken koyalım.
Bir de herkes fırının huyunu bilir yani.
Tabii.
Ayarını bilir. Nasıl pişireceğini, kaç dakikada pişireceğini. Mesela bizim fırının unu herkesinki değişebilir annem.
Benim fırında kırk dakikada pişiyor. kırk kırk beş dakikada. yüz seksen dereceli ayarda bu arada, fansız.
Bir şey olaydı.
Bereketi dipte.
Spatula olaydı hemen sıyırırdı hepsini.
Rengi de çok güzel. Kokusu da çok güzel bu arada. Tadına bir baktım şöyle çiğken.
Evet. Tam kış kekleri yani. Portakalın mevsimi. Çocuklarınız evde on beş tatilde vitaminli bolca yapın.
Evet arkadaşlar, kekimizi şimdi fırına gönderelim. Mis gibi de oldu. Atıyorum hemen fırına. Hadi bakalım, kırk beş dakika sonra görüşmek üzere.
Evet, şimdi arkadaşlar üzerine kekin piştikten sonra portakal sosunu yapacağız. Bir tane benim portakal var. Onun suyunu sıkıp yarım şöyle çay bardağıyla da sosu bir taşım pişireceğim. Ha, çiğden koyan da var ama pişince daha güzel oluyor. Yaparsanız öyle yapın bence.
Hmm.
Şu kadar da bir şeker olsa yeter.
Yarım çay bardağı.
Fazla tatlı olmasın. Çikolata sosu da yapacağım çünkü.
Evet, böyle bir taşım kaynatıyoruz.
Evet, şöyle bir şey kaynasın. Şeker de iyice erisin içinde. Onu soğumaya alacağım. Kek de e, oda sıcaklığına geldikten sonra bu sosu üzerine dökeceğim.
Pişmek üzere. Evet arkadaşlar, kekimiz pişti. Şöyle gösterelim. Hafif oda sıcaklığı da gitti. Şimdi portakal suyunun üzerine,
Bir tane portakal suyunu az bir şekerle kaynattım ben bu şekilde. Şimdi üzerine dökeceğim bunu. İkisinde ilk sıcaklığı gitti. Hani çok sıcak dökmeyin, hamur olur.
soğuk da olmasın.
Evet.
Aynı revani gibi ya, değil mi? Şerbet gibi hani sanki üstüne döküyoruz, çekiyor ya.
Ama çok şerbetli olmamış oluyor bu da. Sadece portakal aroması veriyor.
Biraz da böyle dinlensin bir beş on dakika, ondan sonra kaptan çıkarırız.
Evet.
Tamam. Hadi bakalım sen biraz sen birazcık dinlen.
Arabayım anne. Arabayım.
Tamam.
Evet, artık kek dinlendi bir on dakika kadar. Kalıptan çıkarma zamanı. Hadi bismillah. Hadi utandırma bizi. Misafire gelmeyecek kek kalıbı. Çıktı mı? İnşallah çıkmıştır.
Bilmiyorum ki. <laughs> Aa, tam çıkmış.
Oo, oh oh çok güzel çıkmış. Evet. Oh. Mis mis mis. Evet. Arkadaşlar biz şimdi şöyle bir çikolata kullanacağız. Reklam değil ilk önce. Üstüne beyaz çikolatalı sos. İsterseniz kendiniz yapabilirsiniz aslında evde. Biz bu şekilde tercih ettik.
Beyaz çikolata güzel yakışıyor buna. Dur bebeğim.
Fabrika nerede koydu? Vay. Fabrika nerede?
Oo.
Vay. Konuşma. Konuşma.
Bir dakika bebeğim.
Tamam, vereceğiz kızım bir dakika.
Sana da yaptıracağım.
Oo. Şimdi çayı da hazırladık.
Evet.
Vay. Tamam. Fabrika.
Evet, dilimleyelim. Şöyle iç kısmını da sizlere gösterelim arkadaşlar.
Ne? Ben yapayım.
Çok da güzel oldu.
Ne?
Tamam.
Yapayım mıyım ben? Yapayım mıyım?
Of, içine bakar mısın?
Kendim yapayım mıyım?
Şöyle mi? Evet, kes.
Bir tane. Bir tane.
Oo, içi muhteşem.
Bir tane. Bir tane.
Oo.
Kendim ben yapayım mıyım? Bir tane.
İşte bu.
İş.
İçi de yumuşacık, pamuk gibi.
Evet arkadaşlar, bizim videomuz bu kadar.
Ben yapayım mıyım?
Yeni videolarda tekrardan görüşelim.
Bye.
Böyle de süsleyebiliriz.
Evet. Hoşça kalın.
Bye.